Projesi en iyi mimarlar tarafından tasarlanmış, çok güzel gözüken bir bina düşünün. Ama gelin görün ki proje bitmeden daireleri satışa çıkarmışlar. Derme çatma yapılmış, her yağmurda evi sular seller götürüyor, ne kapısı kapı ne penceresi pencere. Benim ve pek çok oyuncu için böyle bir oyundu Cyberpunk 2077. Nihayet satışlarının 3. senesinde proje bitmiş gibi gözüküyor. İsterseniz gelin birlikte bakalım bu geçen sürede neler olmuş, neler değişmiş, yeniden şans vermemizi hak ediyor mu? Yoksa sadece yeni expansion gazıyla bize yine içi boş vaatlerle doldurulmuş bir oyun mu kakalamaya çalışıyorlar? Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Bundan 3 yıl önce Cyberpunk 2077 ilk çıktığında PlayStation 4'te oynamış ve yaklaşık bir saat sonra nasıl iade edebilirim diye soluğu forumlarda bulmuştum. Koskoca Sony tarihinde belki de ilk kez bir oyun için oyunculara geri iade hakkı verdi ve 6 ay boyunca kendi mağazalarından oyunu kaldırdı. Öyle girdi hayatımıza Cyberpunk. Keanu Reeves'le müthiş bir PR çalışmasının ardından yıllarca oyuncuları gaza getirdikten sonra böyle bir çıkışı kimse beklemiyordu.
Is really going to be breathtaking. You're breathtaking.
Cyberpunk'la ilgili ilgisiz her türlü oyun sever bir araya gelip şirketlerin bitmemiş oyunları piyasaya sürmesinden yaşadıkları mutsuzluğu ve öfkeyi olabilecek her türlü mecrada göstermeye çalıştı. Hatta öyle ki Cyberpunk'tan sonra çıkan ve AAA dediğimiz büyük şirketlerin yapımı milyonlarca dolara mal olan ve bitmemiş şekilde piyasaya sürülen oyunlarına tepkilerini verirken hep Cyberpunk örnek gösterilirdi. Hatırlarsanız aynı olayı Battlefield 2042'nin çıkışında da yaşamıştık. İkinci bir Cyberpunk vakası deniliyordu ve artık oyuncuların burasına kadar gelmişti. Peki geçen bunca sene içinde neler oldu, neler değişti? Yeni bir hikaye, yeni görevler, karakterler, yepyeni bir skill sistemi ve pek çok değişiklikle Cyberpunk 2077 Phantom Liberty Expansion'ı bundan yaklaşık 2 hafta önce biz oyun severlerle buluştu. Şahsen Cyberpunk'ı gelen yamalardan ve oyun camiasının yaptığı onlarca moddan sonra bile oynamaya elim bir şekilde gitmedi. Hala bana tam olarak bitmemiş ve eksik bir hissi var gibi geliyordu. Olabildiğince spoiler yemeden oyunu uzaktan da olsa takip etmeye çalıştım. Ve yeni expansion çıkışıyla birlikte 3 sene sonra ilk kez oyuna bir şans daha vermek istedim. Sıfırdan bir karakter yaratarak oynamaya başladım. Peki buna değdi mi? Sonuna kadar evet. İyi ki de beklemişim. Şunu baştan söylemek lazım. Bu vay be helal olsun adamlara acayip bir başarı hikayesi denilecek türden bir durum değil. Buradan sürekli örnek gösterilen bir No Man's Sky vakası çıkmaz. 3 yıl sonra çıkardıkları 2.0 yaması ile oyun ancak şu an bitmiş ve olması gerektiği gibi potansiyeline ulaşmış diyebiliriz. Ama yiğidi öldürüp hakkını yememek lazım. Oyun inanılmaz. Evet, oyun bir aksiyon oyunu ve FPS özellikleriyle ön plana çıkıyor. Ancak içinde RPG öğeleri de bulunmakta. Gerek karakterler gerekse hikaye olarak son derece sürükleyici.
Hatta ne yalan söyleyeyim, aksiyon rol yapma oyunu olduğunu iddia eden Starfield'daki karakterlerden ve hikayeden kat ve kat iyi işlenmiş bir kurgusu ve enteresan hikayeleri bulunan karakterleri var. Genelde bu tarz oyunlarda yan görevler kendi içine tekrar eden ve birbirine benzeyen yapılarda görevlerden oluşur. Burada öyle değil. Şahsen ben özellikle yan görevlerin bitmesini hiç istemedim. Karakterler ve diyaloglar o kadar iyi yazılmış ve tasarlanmış ki, abartmıyorum, bazı yan görevlerden çok iyi film senaryosu çıkar, o derece başarılı. Yaptığınız seçimlerin ana görev dışında oyun dünyasında çok büyük etkileri olmasa da içerik bakımından oyuncu için son derece keyif veren bir deneyim sunduğu bir gerçek. Ayrıca sürekli aksiyon içinde oradan oraya zıplayıp zamanı durdurup gördüğünüz herkese saldırmaktan yorulduğunuz durumlarda yaptığınız diyalogların ve tanıştığınız karakterlerin kişisel problemlerini çözmeye çalışmanın oyun deneyimi olarak iyi bir denge kurduğunu söyleyebilirim. Her sorunu kaba kuvvet kullanmadan da çözebilmeniz güzel bir his. Bazı görevler sırasında arabada yolcu koltuğunda otururken radyoda çalan müziği dinleyip manzaranın tadını çıkardığım bile oldu. Üstelik oyunun bana bu kısımları atlamama izin vermesine rağmen. Cyberpunk'ın çok başarılı olduğu ve herhalde kimsenin reddedemeyeceği bir başka konu da oyunun grafikleri. Şimdiye kadar oynadığım en iyi grafiklere sahip oyun. 3 yıl önce çıkmış olmasına rağmen oyunun hakkını verecek ekran kartları muhtemelen ancak piyasaya sürüldü. Tabi DLSS 3.5 desteği ve Ray Tracing derken her şey son derece etkileyici gözüküyor. Kanalım veya bu videonun sponsoru olmasa da belki de bir gün olur ümidini taşıyarak oyunu GeForce Now üzerinden RTX 4080 ekran kartlı bir bilgisayarla oynadım. Eğer grafikleri en üst seviyede oynamanıza izin verecek bir bilgisayarınız yoksa ve internet hızınız iyiyse en azından bir ay boyunca denemenizi öneririm. Oyun deneyiminizi bambaşka bir noktaya taşıyacağından kuşkunuz olmasın. Tabi bu kadar övdük övdük ama hiç mi eksiği kusuru yok bu oyunun? Elbette ki var. Hala etrafta gezen NPC'lerin glitchlendiğini görmeniz mümkün. Ancak bunlar oyunun ilk çıktığında gördüğünüz veya oyundan keyif almanızı etkileyecek boyutta değiller. Hatta arada sırada böyle hatalara rastlamak eğlenceli bile olabiliyor. Cyberpunk 2077'yi yaklaşık 80 saat gibi bir sürede tüm ana görevleri ve yan görevleri tamamlayarak bitirdim. Oyunun yaptığınız seçimlere göre değişen birkaç farklı sonu da mevcut. Eğer her oyunu %100 tamamlamayı sevenlerdenseniz muhtemelen 100 saat ve üzeri bir zamanınızı alacaktır. Bu videoyu hazırladıktan sonra da Phantom Liberty'ye başlamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Uzun lafın kısası, Cyberpunk 2077'yi daha önce oynayıp bir kenara koyduysanız veya hiç başlamadıysanız şu an oynamak için tam zamanı. Oyunu bitirmiş dahi olsanız en baştan karakter yaratarak oynamanızı tavsiye ederim. Emin olun şu an oyun çok başka bir boyutta. Eğer bu haliyle 3 sene önce çıkmış olsaydı muhtemelen yılın oyunu olurdu. Yine de bunca başarısızlığa ve kötü ününe rağmen Cyberpunk 2077 hem teknik açıdan hem de oyun deneyimi anlamında en azından benim için oynadığım en iyi oyunlardan biri olabilir. Bunu 30 yıldan uzun bir süredir oyun oynayan biri olarak söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için zile basmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler ve iyi oyunlar.